Ortalama. Güzel kalabalık.
Aziz Atatürk, millet iradesi ve bağımsızlığımızın yegane tecelligahı olan Türkiye Büyük Millet Meclisimizin yüz üçüncü kuruluş yıl dönümünde bir kez daha huzurundayız. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesiyle çıktığımız bağımsızlık yolunda aydınlık yarınlarımızın hem en mühim teminatı hem de gerçek sahipleri evlatlarımızdır. Onlara armağan ettiğiniz, ışığıyla tüm dünya çocuklarını aydınlatan yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı vesilesiyle gelecek nesillere olan inanç ve güvenimizi tazelemenin kıvancını yaşıyoruz.
Çocuklarımızın dünyaya yön verecek, kendine güvenen ve donanımlı bireyler olarak yetişmeleri yolunda bize düşen büyük sorumluluğun farkındayız. Milli ve manevi değerlerinin bilincinde, üretken, çağın bilgisini özümsemiş ve erdemli bir nesil bize emanet ettiğiniz bu kutsal mirası geleceğe taşıyacaktır. Bütün gayretimiz çocuklarımıza işte bu niteliklere sahip olacakları fırsat ve ortamı sağlamaktır. Millî EğitimBakanlığı olarak yeni nesli eğitimle yüceltme ülküsündeyiz. Köklü geçmişimizin zenginliğini bilim, kültür, sanat, spor ve teknolojiyle harmanlayan çocuklarımız bu güzel vatanı işaret ettiğiniz muasır medeniyetler seviyesinin üzerine çıkartacaktır. Türkiye yüzyılı hedefimizi ilerlerken ilhamımızı sizin fikirlerinizden, gücümüzü aziz milletimizden ve kararlılığımızı bağımsızlığımıza olan tutkunuzdan alıyoruz. Ruhunuz şad olsun.
Tören bitmiştir Sayın Bakanım. Arz ederim. Sağ olun.
Fotoğraf çekeceğiz. Artık anı olarak saklarsınız. Tamam mı? Merhabalar, bayramınız kutlu olsun. Bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar. Bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar. İyi bayramlar.